Maaş olan arkadaşlar listelerinizde. O ki maaş daha fazla memur olmak falan istiyor, atama atama atama. Ankara öyle bir işlere daha iyiydi. Ankara biraz edify yapın Ankara şehrini. Anlatabildim mi bu konuda? İyice edify yapın. Memur şehri Ankara'da hepsi memurdu bunlar. Hepsi memur. Bak bir düzenli bir hayatları var. Sabah kalkıyorlar. Bak belli bir saatte metro kalabalıktı. Belli bir saatte otobüs kalabalıktı. Belli bir saatte herkes dışarı çıkıyor gezme. Sonra bakıyorsun şehir sakinleşmiş. Kimse yok. Herkes iş üstünde. Ya tam robot gibi daha orada. Anlatabildim mi? Kimse özgür değil. Kimse zamanı, para, hiç çoğu yanında özgür değiller. Çözeceğim. Yüceltme. Edification. Edify. Edify yani yücelt.
Teyze edify.
Edification yani yüceltme. Şimdi okut gelin. Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Qnet sağ olsun.
Sonra. Aha. Prospektiniz hakkında gerçekleri bize söyleyeceksiniz. Benden gizli kalsa, gelsem olsa diyeceğim bu neden böyle, sen bana anlatma bu tipi diye. Bana yalan konuşma. Abi valla bilmiyordum. Bilmiyordum. Dene zonyeri trust vision. Mesela adam önceden, tamam mı? Nasıl bunu size anlatayım? Borcu var imiş. Ben dedim adam borcuysa bana anlat ne kadar nasıl durum falan. Anlatmamışsın. Geliyor buraya. Sen istiyorsun buraya davet edesin. Geldi buraya. Diyorum canım bunun bu kadar borcu sen neden
Peki borcu olanları davet edelim mi abi?
Yok. Diyorum bana bilgi vereceksin.
Yani krediye böyle borcu olan.
Her şey fark etmez. Kredi olsun, teyzesine borcu olsun, başka yerde olsun fark etmez. Öyle değil ki borcu olanlara biz davet etmeyeceğiz. Onun durumu analiz yapıyoruz biz. Çevresini analiz yapıyorum. Başka yerden halledebilir, halledemez falan falan. Çünkü sonuçta bak burada ürün alacak. Para verip ürün alacak burada, değil mi? Bir baktım kendisi bırak borç içinde. Ev kiradı. Hiçbir şey yok falan. Yani bu %1 ihtimal tek kalabilir yazık. Anlatabiliyor muyum? Ne gelsin işi göz üzüle üzüle gitsin ne de senin zaman kaybolsun. Sırada bir para mara ele geldi, borç borcu etti sonra davet edebilirsiniz. Önemlisi zamanı, zamanı kaybolmasın. Daha ne? Yukarıda bakıyorum ben bakayım. Vurma alındı artık. Vurma diyor.
Yani limon istedim Mecbur para belli
Hı. Ne almışsın ya?
Yani Ne için aldın? Yok yaptın ya. Nefile yapmış abi, kemer bir hazine yapmış.
Özlem müdür derman da
Var mı isteyen bir şey? Ha.
Abi
Abi ben daha görmediğim için çok sorun var. Görün.
Abi sen hani iyileşme geçsen, onun içinde biraz yaşasan bileceksin.
Abi bazıları geliyor ama iş kapısına değil yani. Farklı bir iş için geliyor biz de.
İtibarın olsa ofise get, itibarın olmasa getmiyor ofise. Çünkü itibarın olsa ofise saklayabilirsin. Mesela böyle. Ben kardeşim, işte değiş. Dostları ifade değiş. Ne? Çıkardı biraz meyvanın nazı hani gitar. Değiş bir bas. Bu tip konuşabilirsin yani. Saklayabilirsin ofise işe baksın falan ta kendine gelsin. Ama itibarın değil, iş için gelmemiş, sen de zorla ofise gelmişsin. Adam tok davranır size, naz yapıyor, bahane geliyor. Sen de onun yanında böyle bir oturacaksın. Bekleyeceksin ofise gelsin konuşsun. Ofise. Anlatabilirim. Bu tarzı giriyorsunuz. Ne gülüyorsunuz? Sen bir şey diyeceksin, bilmiyorum ne diyeceksin. Ön yargı yapmayacaksınız. Ön yargı bunlar, bak ön yargı kararı ben vereceğim. O ofise gelsin de gelmesin. Kendi kafanızda listede isim silmeyeceksiniz. Okey? <clears throat> Neden? Ona iletişime geçmek istemiyorsun. Neden deftere yazdın? Eğer deftere yazmışsın, temasa geçeceksin. Önemli değil davet edilse değil. Önemlisi budur, büyüyesin işten biraz. Tecrübe sahibi olasın. Okey? Herkes defter yazıyor, davet etmek zorundasınız onu. Hala ne her nasıl bir like bir yol bulacaksınız davete. Önemli ön yargı yapmayın. Bu adam durumu zengindi falan bir şey, aha bir dakika bir örnek bırak. Ön yargı bir şey, güzel bir şey söyleyecek. Hangi ofisteydi bir dakika. Bizim bir tek Azeri var idi. Azeri. Böyle bir 24-25 yaşı vardı sizin yaşlarınızda. Ben bu listesinde bir kere oturdum. Listesinde bir Kürt var idi. Soran Kürt'ü. Bunu askeri arkadaşıydı. Biraz bir bilgi falan aldım falan, bilgi falan aldım. Dedim bak bunu birinci prospekt davet etme. Üçüncü prospekt davet edebilirsin. Şunu askeri arkadaş. Dedim birinci yok. Birinci akraba olsun, yakın olsun. Bir de bir şey istedim parantez içinde. Benim parantezim bitmiyor. <laughs> Birinci prospektlerinizi uzaktan davet etme. Etseniz kabul etme. Reddedin. İptal. Direkt o çevrenin içine gireceksin. Hiç bahane de kabul etmeyeceğim. Hazır değil, tamam sıkıntı yok. 5 ay sonra hazır olur, o 5 ay sonra davet edeceksiniz. Neyse bizim bu arkadaşımızı anlatayım size. Dedim bizim bu arkadaş, bu askeri arkadaş ki Kürttü. Onu sen 3. prospekt davet et gelsin ofise. Dedi tamam.
Bir baktım uzun süre oldu, bu çocuk hiç bunu davet etmedi. Böyle kaldı. Kendisi denge iki oldu ha. Okey. Ama bu çocuk davet etmedi. Bir yine denk geldi konuşma falan, asker falan. Senin İdris o arkadaş seni davet etmedi. Nasıldı o iyi çocuğuydu. Bir baktım yanıma geldi. Kalk. Bu peyam ben de o çocuk. Vallahi abi kusura bakma. Tam böyle olmuştu. Dedim, ne oldu Mehmet? Otur. Vallahi abi 2 hafta önce aradım onu. Baktım Qnet'te ofiser olur. Adam <laughs> o anki biz onu davet etmek dedim ama bunu davet, üçüncü prospekti davet etti. Davet etmemişti. O zaman memleketteydi. Başka tam Vision takımında İran'da. Başka ofiste başka arkadaşı davet etmişti. Tamam mı? Yani bizim TK'dan sonra gelmiş sisteme. Bu denge olup adam ofiser olur orada. Anlatabildim mi? Neden davet etmişti? Neden bu arada bizim tek onu davet etmemişti sizce?
Aynen abi.
Biliyor musun? Neden?
Var ya.
Kim diyebilir? Yok yok. Benim ofisimde öyle bir şey olmazdı. Zengin ırkçılık falan olmazdı. Şimdi bizi vermezdi.
Sen demiştin abi.
Ha?
Sen demiştin üçüncü kişi olarak.
Ben abi yakın çevreden değildi.
Bence
Dedim ya.
yok.
Abi sorun yaşamış.
Dedim için adam 20 sunum yapmıştı. Kayıtlarını da almıştı, aşmanı değiştirmişti, para da kazanmıştı. Onu üçüncü prospekt davet etmemiş. Böyle belki böyle saklamıştı.
O ekmeğine yakın değildi.
Zengin olduğu için abi.
Abi ihtiyacını duymamış.
Abi sorun yaşadığı için.
Değil, herkes bir şey bilir. Ha?
Birebir sorun yaşadığı için.
Başkaları hazır olduğu için mi abi?
Abi zengin olduğu için.
Abi muhabirde
Yok.
Yok canım. Az geç değiller.
He uzak.
Tamam mı? Çok sıcak değildiler. Dedim ben davet ettim dedi vallahi abi.
Çekin.
Sıcak değildim. Dedim çünkü sıcak değilim, hiç davet etmeyeceğim. Yapacaksınız bahane temas temas. Çünkü dışarıda sıcak değildi, bu kafadaydı. Çünkü sıcak değildi, bir şey teması gitme gerek boş ver. Başkasından temas edeceğiz. Sıcaklık kurmamıştı. Sadece dert buydu. Ben ne kadar üzüldüm. Bir tarafta mutlu kadın o da TK almış, ofisler olmuş, iyiydi. Güzel. Bir daha dedim bizim tarafımız olabilirdi. Ama hıyarın mahmini yüzünden <laughs> anlatabildim. Çünkü sıcaklık kurmamıştı mahmini ondan. İki, üç temas gerekiyor. 2-3 temas ona girecekti sadece. Ve şu adam listenizdeki 2-3 temasınıza bekliyor bu adam. O adam 2-3 temasla bekliyor ki sen gidersen onu hazır etsin davete. Ki 2-3 teması siz gereken dedim daha enerji istiyor, niyet istiyor, enerji istiyor. Korkuları buradan çıkartacaksınız. O tip olsa nasıl olur? O tip insanların herkesin listesinde kaç kişi var? Hızlı bir şekilde ofiser olurlar. Umarım ki siz de o konularda önerge yapmayasınız açıkçası.
Çünkü üzülen bir ben idim. 2-3 saat sonra unuttum. Bir arkadaş dedi ki uzun süre üzüldüm. Düşün de mesela o gelse bir konumda 4 kişi istiyordu supporteriye. Çünkü zaten kendisi ofisiydi. Bir sürü takımda vardı. 4 kişi sonra, 3-4 kişi sonra supporteriydi. Kısa zamanda ama ne bileyim.
Kader.
Kader utansın.
Kadere bak. Kadere.
Sonra diyorlar kısmet, kader. Kader kısmeti sen belirliyorsun. Böyle bir şeyimiz yok. Bakma bu hocalar Mehmet'e böyle konuşurlar. Kaderimiz böyle, kısmetimiz böyle. Yok canım. Her insan kendi kaderini yazıyor. Böyle bir lafa diyorlar. Valla bizim kısmetimiz, evet. Kaderimiz hakas, emri hale. Bu hepsi saçma sapan şeylerdir. Prospekt ofise geliyor, tamam mı? İşi görüp fakirlik tercih edip diyor. Valla bize Allah fakirlik istemiş. Abi ben şu an küfür edeceğim burada. Bak o eski planlarına döneceğim. Öyle bir şeyimiz yok. Herkes kendi kararını kendi yazar hayatta. Sistemi de atlar. Sen öyle prospektin her şeyine çok inanma, çok güvenmeyin. Valla diyorsun canım senin ailen budur mu? Biraz kendi değiştir, biraz sistem yani. Valla Allah bize böyle kısmetini verir. Bak Allah bize ne nasip etse öyle olacak. Ya Allah sana fırsat nasip etti. Layık görmüyorsun. Allah diyor ciddi her cehennem bir bas.
Ya mişte olsun.
Ama gerçekten yakışmıyor size. Bazı hıyarlara davet ediyorsunuz. O gittikten sonra üzülürsünüz. Ben sizin üzülünüze üzülürüm ha. Kelimeyi iyice kullandım.
Evet abi çok.
Yani.
Bana sen bakın çok şov.
Bir şey söyleyeyim gerçekten ha. Bir prospektif var idi. Bu yalvarırdı gitmeye. Prospekt yanındaydı böyle mahmeydi. Prospekt gitti ofiste motive oldu. Tam tersi genelde prospekti yazdık biraz şey. Prospekt gitti TK böyle oldu.